Bu salçalık.
Manisa'da baharın gelmesiyle Mayıs ayının sonuna kadar sürecek hasat dönemi başladı. Yeni sezonda mısır, pamuk, domates, zeytin, üzüm, tütün, biber, salçalık biber üretimi yapılıyor. Öte yandan 10 gün içerisinde kiraz hasadının başlaması bekleniyor. Yapılan ekimler hakkında bilgi veren Manisa Şehzadeler Ziraat Odası Başkanı Hüseyin Altındağ, Ağustos ayında hasat edilmeye başlanan domateslerin genellikle salçalık ve kurutmalık olarak kullanıldığını söyledi.
Yeni sezonumuza mısır, pamuk, domates, biber gibi ekimler başlamış durumdadır. Sezonun hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bol kazançlar dilerim. Ağustos'ta başlayıp domates hasatı. Burada salçalık fabrikalara, normalde İzmir piyasasına salçalık, ardından kurutmalık de büyük rakamlarda kurutmalık yapıyoruz. Bunun yanında biber, turşuluk, acı biber, kapya biberleri bunlar mevcut.
Altındağ kiraz hasadından da umutlu olduklarını belirtti.
Bu önümüzdeki günlerde bir hafta 10 gün içerisinde herhalde kirazımız başlar. Bu kirazdan da umutluyuz şu anda. İnşallah iyi bir verim, iyi bir fiyat alıp vatandaşın yüzü güler.